Evet arkadaşlar, ben Navywiq. Bugün sizlerle beraber Efe Tur'un Setra'sıyla beraberiz. Setra 500 modeli. Şöyle yolumuza çıkacağız. Güzel bir yolculuğumuz var. Şöyle aracımız Simrol ekranlı. Şöyle imdatımızı salalım. Edirne İstanbul, aman İstanbul Edirne arasındayız. İstanbul Edirne arası çalışacağız. Şöyle hızlıca bir gidelim. Yoldayken otobüs değiştireceğiz. Pamukkale'nin otobüsüne geçeceğiz. Şöyle hızlıca bir otogardan çıkalım. Yolda otobüs falan değiştireceğiz. Otobüsü ben kenara çekeceğim. Sonra geçeceğim karşıya, diğer yola falan. Birazcık koşacağım. O esnayı çekmem büyük ihtimalle. Oradan diğer otobüse atlayacağım. Bu arada kanalıma abone olup videolarıma daha doğrusu like atmayı unutmayın. Şöyle yolumuza devam edelim. İstanbul Otogar ya. Ama merkez nasıl ya? Kafam karıştı işte. Ben gidiyorum şöyle. Navigasyona bakıyorum çoğunlukla. Otobüsümüz de Efe Tur'un otobüsü. Yoldayken Pamukkale'den bir şoför rahatsızlanmış. Onun yerine ben geçeceğim. O adam da kendisi evinin orada zaten inecek. Evinin oradan şoförlüğü ben alacağım. Efe Tur'un da diğer kaptanı yola devam edecek. 2 gündür ki yoldayız Efe Tur'la. Şöyle ilerleyelim. Önümüzde de polis var zaten. Şöyle. Yakup Usta yazıyor yukarıda da. Bir çılgın yukarıdaki numarayı arabayı denese Yakup Usta'nın numarasını. Bir gün orayı uzun süre bir çekeyim. Bir çılgın orayı denesin bakalım. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, kim arıyor da. Devam edelim. Aktrosçuya vurma. Aktrosçuya vurduk. Tutanağımızı tuttuk arkadaşlar. Yola devam ediyoruz. Bir şey olmamış. İki araçta da küçük çizikle hallettik de. Tırcının zaten dorsasına da bir şey olmadı. Arkadaki kütüklere azıcık çizilmiş. Bizim araçta da küçük bir boya çiziği yani. Ya iki bölüm çektim ETS'de. İkisinde de kazasız belasız gidiyorum. İstanbul trafiğine geldim. Dakika başı kaza yapıyorum ya. Hadi hızlı gidin. HGS'yi de HGS orada zaten peçete kutumuzda, nasıl bir peçete kutusuysa. <coughs> Şöyle yolumuza devam edelim. Yavaş yavaş 36 ile gidiyoruz.
Şimdi OGS'den mi geçsem, HGS'den mi geçsem? Bizim arabada HGS var ama ben OGS'den geçeceğim. Şöyle OGS'den de geçişimizi yapalım. Yanımızdaki de jete kalkıyor gidiyor ya. Biz düz gideceğiz, ileriden aşağı ineceğiz. Şöyle. Azıcık gaza basıyorum vallahi da 40'larla gidiyorum yine. Fazla hızlanamıyorum. Şimdi biz Temsa diyorum ya. Setra'dan ineceğiz. Mercedes'e bineceğiz. Yani fazla bir değişiklik yaşayamayacağız o yüzden. Şöyle hala yola devam ediyoruz. Takograf saatimde bir saat benim bir saatim kalmış. Onu da diğer otobüste harcayacağım herhalde. Şöyle yolumuza devam edelim. Sizi otobüsün sesine bırakayım diyorum da otobüsün adam gibi bir sesi yok ki. Yolumuza biz şöyle devam edelim de. Evet arkadaşlar, 2 saat 3 saate yakındır yoldayız diyemiyorum çünkü o kadar olmadı. Bir 10-20 dakikadır yollarda gibiyiz. Şimdi ileride bir petrolle duracağım. Pamukkale'nin otobüsüne atlayacağım. Yola devam edeceğim. Ben buradan keseyim. Pamukkale'nin otobüsünde görüşmek üzere diyorum ve ileride bir yerde kenara çekip şoför ve otobüs değişimimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yolumuza Pamukkale'nin otobüsüyle devam ediyoruz. Yolumuza YKS 2 yarışmasındayız. Şöyle yolumuza Pamukkale ile devam ediyoruz. Mor otobüsünün şoför değişimimizi yaptık. Otobüsümüz böyle gayet güzel bir Travego ama dağdan taştan gitmeyelim lütfen. Bunu da kendime söylüyorum. Kendim dağdan taştan gidiyorum. Yolumuza devam ederiz. Bize kimse dur demez bize. Leylim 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 leylim. Bu da benim efkarlı müzik kalitem yani. Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Otobüsle. Önümüzdeki de bizi solluyor ya. O kadar mı yavaş gidiyoruz? Hemen solladı geçti adam gidiyor.
Travego'nun en sevmediğim özelliği bu ekranları. Ekranları çok kalitesiz yapıyor işte. Gerçek hayatta değil, modlarda. Gerçek hayatta Travego'nun ekranlarında da yani gösterge panelinde yine sıkıntı yaşıyorum da. Modlar daha da sinirli oluyor. Hadi gerçek hayatta hallediyorum bir şekilde de. Gerçek hayatta görüntü kalitesi diye bir şey yok. Her yer 10K yani. Öyle bir görüntü kalitesi var mesela. Yani bilgisayarın kalitesiyle gerçek benim araç sürme kalitesi arasındaki farkı hesap edemezsiniz. Kendiniz de ETS oynuyorsunuz. Bunu fark edersiniz. Kendi arabanızın modunu sürün. Gerçek hayattakiyle moddakinin arasındaki fark nasıl fark böyle göze iyice batıyor bazen böyle. Şöyle ben Travego'cuyum zaten. Travego'ya biniyorum. Travego'da biniyorum. Böyle yaşıyorum yani. Şöyle düz düz ilerleyelim de. Zaten gelirken bir kere kazaya karıştık yavaş. Önümüzdeki daha demin bizi solluyordu. Şimdi frene bastı bir adam. Yok işte senin yüzünden durdu. Ben de biraz hastaydım. Şimdi öksürüyorum. Ne değişti? Bir şey değişmedi ama şöyle gidelim. Şöyle kaza da yapmayalım. Otobüsümüz de güzel ya böyle. Yolumuza devam edelim. Böyle roleplay bir video çekmeye çalıştım. İnşallah güzel. Yakında güzel bir kamyon buldum, onu çekeceğim. Yani olursa gayet güzel bir mod olur, çekerim. Güzel bir yağmurlu yolculuk olur. Önümüzdeki bak frene basarsa üstüne direkt gelir ya. Önümüzdeki de yanaştırdık. Sollatmıyorlar ya. Bir de adamlara baksana. Tırın arkasında Beşiktaş logosu var. Beşiktaş, Beşiktaş. Beşiktaş logosu var. Buradan onu fark ettim. Şöyle. Hadi Travego'yla sollama. Rahat bir sollatsana. Sollatsana kardeşim ya. Ben de sinirlendim ha. Önümüzdeki bir bizi sollatmıyor. Yanından geçeceğim, gideceğim işte alt tarafı ya. Ne zorluyorsunuz beni ya. Bu hele Kirkenes madenci. Ben Kirkenes videosu çekmiyorum.
Gelsem de bu çileyi görürsünüz yani. Ya Çinli'nin teki neyisin? Çinli de değil. Çinli olsan hadi anlarım, zaten huyumuz bu. Ya Çinli falan değil. Adam tırın önüne yazmış ki Türk. Türk yazmış. Evet, Türk yazmış. Adam tırın önüne Türk yazmış. Nerede Türk'ün dayanışması? Benim tırım zaten her şey Türk. En boş paket böyle. Ekmek parası spekle ilaçlar falan. İkinci kez tutanağı tuttum. Daha da tutanak mutanak tutmak istemiyorum. Yürüsün gitsin tutanak da benim. Şimdi şöyle anlatmaya devam edeyim. Kirkereste nerede kaldıydım? Evet, Türk. Ben de Türk'üm zaten, ekmek parası spektre. Kirkereste. Adam gelmiş, adam sollayacak. İleride hiç adam falan yok. Yolumuz dümdüz. Onu solluyor diye sinirlendim. Daha da gaza basmaya çalışıyor. O gaza basınca ben de gaza bastım. Sollayacağım, sollamasam arkasına giremiyorum. Arkasındaki de yol vermiyor. Meğerse konvoy yapıyorlarmış aralarına giremiyorum diye. Bunun arkasındakiler de zaten sıkıntı. <coughs> Ben de ne yapayım dedim. Sollayacağım en son. Yoksa ileridekilere kalmak istemiyorum. Bir iki viraj atlattım. Adamlar hala sollattırmıyorlar. Sonra en sonunda yapmak zorunda kaldım. Bastığım kadar bastım. Bastığım kadar bastım. Adam üstüne doğru böyle korkusundan frene bastı. Ben de önde kaldım, geçtim. Zorunda tutmayacaksınız böyle şeyleri. Benim yapma gibi bir isteğim yok yani. Ben kimsenin önünde kalmak istemiyorum. Gayet gerçekçi. Ben gerçek hayatta olsam konuşuyorum. Bir yüzünden dolar, bir yüzünden yani. Ama otobüs de çok güzel ha. İçi falan. Gözüme hoş geliyor böyle kırmızı, vişne suyu, vişne. Ne rengiydi vişne suyu ne? Vişne renginde işte. Neyse dedim, yoksa ilerideki fabrika mı? Neyse oluyor. Ekmeğe de benziyor. Öyle işte. Hadi arkadaşlar, benim yolum uzun. Hoşça kalın, dostça kalın. Navywiq ve Vlog'suz kalmayın. Kanallarımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın diyorum. Ve diğer yollarda sizi bekliyorum. Bir yandan oyun, bir şeyler oldu. Kapatalım videoyu. Evet. Hoşça kalın, dostça kalın. Navywiq ve Vlog'suz kalmayın. Şöyle petrole gideyim, videoyu da kapatayım arkadaşlar.